Merhaba arkadaşlar. Fahriye Anne ile
Ne kadar Allah olsun da
Bursa'dayız. Arkadaşlar Bursa'ya geldik.
Ama
Zaten her zaman gelmiyoruz ki buraya.
İşte geldim ha.
Arkadaşlar Bursa'ya geldik. Hoş geldik Bursa'ya. Siz de hoş geldiniz. Şimdi biz Fahriye Anne ile dönerciye gidiyoruz.
Evet.
Döner yemeye gidiyoruz.
Karnımız acıktı çünkü.
Evet. Burada artık çok meşhur dönerci var arkadaşlar. Kaç yılından kalma?
1800'lerden kalma.
1800'lerden kalma Bursa'da. Şimdi tarihe göre gösteririm ben size şimdi.
Tarihe göre.
Şu güneşin güzelliğine bakın. Hava çok güzel.
Evet.
Sanki yazdan bir gün kalmış.
Karnım indi aşağı.
Bize nasip
Çok güzel.
Bize nasip olmuş ha.
bugün de. Evet, çok şükür Allah'ıma.
Güzel bir şey.
Yani.
Bunu niye söylüyorum? Bunu başka bir
Ha.
Ama yine gideceğiz ama yemek yedikten sonra.
Tamam dedik ya.
Ha?
Ama Ulu Cami'de bir şey yapmak istiyorum. Anladın mı? Oradan da bir sorayım.
Tamam.
Mevlüt yapmak istiyorum çünkü.
İlk baştan bunları sonra
Ama hepsini yapacağız.
Bunları yap.
Sıra sırayla. Hepsi sıra sırayla. Olur mu?
Şuna
Hadi bakalım.
yok.
İnsan bekliyor insan.
ya birkaç insan bekliyor.
Ay, ay.
Gel bakalım.
Merhaba. Aylık 400
Sandalyeleri yok herhalde bunun.
Almamışlar bak.
Sandalyeleri yok.
Ha, anne otur şuraya.
Yok
Ha? Ha, burada da var bir tane daha.
Oo.
Hı.
Herhalde güneş var.
Ne diyorsun? Ama güzel değil mi?
Ya.
Ya oradan bir tane tutturulmuyor ya.
Bunlar nereden gelecek? Öyle mi?
Yok yok, Çin'den gelen. Ya Çin ya Japon.
Hı.
Tabii.
Çekerken dikkat et.
Ne?
Çekerken dikkat et.
Tamam tamam.
Ay bunu bari yaptık anne.
Ha?
İyi ki bunu yaptık. Onlar gittikten sonra bunlar gelir.
Ay başka bir şey sanki.
Ne dedi?
Neyse başımı yıkadım bari en azından.
İyi yaptın.
Kötü bu sefer ayrılmam.
İyi yaptım ya sen yaptın.
İyi yaptın. İyi çok öyle
Anne ileri gitsene anne ileri.
Yes.
Pahalı motorlar.
Pahalı mı?
Ama şey değil bunlar. Harley Davidson değil bunlar.
Ama gene pahalı mı diyorsun?
Ha, en pahalıları Harley Davidson.
Ha, Deluxe yazıyor burada.
Hoş geldiniz. Kaç kişiydi? 3 kişi.
3 kişi.
1, 1,5 kaç olsun? Benimkisi 1,5 olsun. 1,5.
Ben de 1,5 olsun.
1,5.
Ben bir olsun.
3 tane 1,5. Teşekkürler.
Ay bir tane dedi. Bir tane dedi.
Bir, iki tane de 1,5.
Bir.
2, 1,5, bir tane bir.
Evet.
Bir tane.
Çok önemli değil.
Ne koktu böyle pis pis ya.
Ne?
Pis koktu.
Ne?
Motor sürdüğün zaman böyle.
Burada yemek mi yediler? Ne yaptılar onlar?
Hı?
Yo, bilmiyorum.
Yemek yediler herhalde burada sonra.
Herhalde yediler, buradan sonra gidiyorlar şimdi.
Olabilir.
Evet.
Motorlara bindiler gidiyorlar.
Şimdi buraya bütün dünya geliyor ondan.
Arkadaşlar işte böyle bekliyorsunuz. Şöyle şu mavi İskender göstereyim size. Kebabı İskenderoğlu Cevat İskender yazıyor burada. 1867'den beri İskenderoğlu Varisleri İşletmeleri İskenderoğlu Derneğimizin yazıyor. Derneğimiz kurumsal üyeliğimiz Bursa UNESCO Derneği 24 Ekim 2024. Ayakkabıcı mı?
Şey mi ne?
Ayakkabı herhalde boyayacak.
Kirli bir şey.
He?
Ayakkabı boyayacak herhalde.
Muhtemelen.
Bunlar yenmez ki.
Hayır, o tarafa gidecek. Oradan yoksa bilmiyorum.
Çıkacak.
Boyayacak herhalde. Sünger falan.
Karnımda rahatladı. Bomboş kaldı.
Buradan da bir Ulu Cami yapsak çok güzel olacak değil mi anne?
Gidebilsek. Şimdi iyi olur. Emin.
Onu yemekten sonra bir haftada bir Ulu Cami'ye gidelim.
Bunları bir halletsek, sonra gitsek.
Olur.
Tamam.
Tamam olur. Yaparız.
Allah Allah. Sen de bir şey bilmiyorsun ne yapacağını.
Tamam. Biliyorum ben ne yapacağım.
Öne gidelim.
Gel canım.
Ha, biz de mi? Tamam. Gel anne.
Anne gel. Anne gel sen de gel.
Ha. Sağ ol yavrum, sağ ol.
Hadi buraya mı oturalım? Buraya oturabilir miyiz?
Üç kişiyiz.
Gördün mü? Ben alayım. Tamam.
Tamam.
Tamam gel sen oraya otur. Abla sen oraya otur.
Ben neden oraya oturuyorum ben? Çantam var benim.
Nereye istiyorsun sen?
Sen annemin yanına otur, ben de.
İlk ben oturuyorum.
Fazla dar değil mi?
He?
Fazla da.
Yerimiz bu. Başka bir şey yok.
Bakayım. Şuraya koydum anne bunu. Ağır çünkü onu taşıyamıyorum.
Biz de yiyelim bakalım. Çoktan beri yiyemedik. Bir buçuk. Bir buçuk evet. Bir buçuk.
Evet. Aynen.
Dört kişi böyle alıyorum. Aman annem yaralandı.
Aa sıcak.
Ya işte yeni
Elim yandı. Ay elim yandı.
bir geliyor.
İçecek almadık anne. İçecek.
Hiç söylemedik mi? Aksine. Söyle.
Affedersiniz, içecek de alabilir miyim? Anne ne istiyorsun sen?
Ben bir gazoz alayım.
Anne sen ne istiyorsun? Gazoz mu istiyorsun? Gazoz, Uludağ gazoz mu?
Bir tane gazoz.
Evet, ben de alırım Uludağ gazoz. Aynen.
Bir tane çekelim bunu. İster misin?
Çekiyorum işte. İşte bu meşhur İskender.
Hadi afiyet olsun.
Hı, tamam. Nasıl, güzel mi? Güzel mi tadı? Tadı güzel mi diyorum?
Tabii çok.
Hadi. Açsana bana, bize de koysana bir.
Al annem.
Yok, bulamadım da. Böyle. Biraz bunlardan yiyor.
Ben de alayım gazozumu. Şöyle çek.